Evet arkadaşlar, bugün başlıkta gördüğünüz gibi bugün sizlerle uzaya çıkacağız arkadaşlar. Bugün çok değişik maceralar yaşayacağız arkadaşlar. Siz de aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir önceki videomuzda Ferited gelmişti arkadaşlar. O gitti artık. O yoktu. Bir önceki videomuzdan görebilirsiniz. Ondan önceki videoda bu Ferited heykelini yapmıştık arkadaşlar. Şurada gördüğünüz. Bugün sizlerle uzaya çıkacağız. Buraya bir roket yapacağız arkadaşlar. Ve bu roketle uzaya çıkacağız. Malzemelerimiz bu sandığın içinde. Sandık ne diye sorarsanız. İlk önce bu eşyaları alalım arkadaşlar. Evet. Eşyalarımız bunlar olacak arkadaşlar. Şöyle. Bunlar arkadaşlar şey diyeyim, benzin. Araba benzini gibi bir şey. Uzay benzini diyebiliriz. Şunu şöyle alalım. Evet. Bizim buradan bir tane daha almamız lazım. Bekleyin. Yaratıcıya geçelim. Şöyle koyalım arkadaşlar. Birisi de envanterimizde dursun. Şimdi hayatta kalmaya geçeyim. Tamam. Bunlar da arkadaşlar zırh gibi bir şey. Bunlar astronot kıyafetli arkadaşlar. Astronotlar. Şöyle giyelim. Bakın. Bakın arkadaşlar çok iyi oldu. Buraya hava da doldurmamız lazımmış sanırım arkadaşlar. Ben bir yaratıcıya geçelim. Nasıl dolduruyormuşuz havayı? Hava, hava, hava. Hava, tamam. Şöyle. Bunlardan mı dolduruluyor? Nasıl dolduracağız bunu ya? Neyse ben anlamadım çok ama. Evet. Neyse arkadaşlar biz şimdi uzaya gitme zamanı. Bakalım neler olacak. O zaman başlayalım arkadaşlar. Envanterimizde bunlar var. Şuraya roketimizi koyalım arkadaşlar. Bakın çok büyük bir roket. Bununla uzaya çıkacağız arkadaşlar. Düşünün, bununla uzaya çıkıyoruz. Sağ tıklayacağım arkadaşlar. Buraya benzin dolduracağız. Evet. Tamam. Şimdi 3, tamam. 3, 10, 9, 8, 7, 6. Burada kaç dakika oldu? Evet. 5, 4, 3, 2, 1. Başla. Arkadaşlar uzaya çıkıyoruz şu anda. Çok iyi. Of, uzaya çıkacağım arkadaşlar. Şu anda uzaya çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın.
Gidiyoruz şu anda. Çok iyi arkadaşlar. Bakın yükseliyoruz, yükseliyoruz. Çok iyi arkadaşlar. Hayatımda hiç uzaya çıkmadım ilk defa. Minecraft'ta uzaya çıkıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Ve geldik sayılır ve geldik. Solar sistem arkadaşlar. Buradan nereye gideceğimizi seçeceğiz. Ben şimdi Venüs'e gitmeyi deneyelim arkadaşlar. Venüs'e gideceğiz bugün. Neredeyiz biz böyle? Av. Heh. Allah göremiyorum. Ne oldu? Oha. Lan arkadaşlar bakın Venüs'e geldik. Burası Venüs mü? Oha. Venüs'ün içinde miyiz biz şu anda? Of. La nereye geldik biz böyle? Hayır. Niye, nasıl oldu ya bu? Ben arkadaşlar yaratıcıya geçeceğim. Bence böyle daha iyi olur. Allah. Dondu, oyun kastı, oyun kastı, oyun kastı. Şeyimiz, roketimiz. Lan roketimiz gitmiş. Roket alalım yanımıza. Hadi neredeydi roket? Buradan alalım. Rengi bu olsun. Yine şey alacağım arkadaşlar. Fuel. Bu şey roketin şarjı diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle mesine. Evet. Şimdi tekrar çıkacağız arkadaşlar. Bir hata oldu. Hadi hadi ve çıkıyoruz arkadaşlar. Yolculuğa başladık şu anda. Yakıtımız. Bakalım. Yani buradan görebiliyoruz şu anda. Buradan buradan şeyleri görüyorum arkadaşlar. Yukarıdan. Köyüme. Gidiyoruz şu anda arkadaşlar. Gidiyoruz. Evet. Gidiyoruz. Çok iyi. Çok iyi. Ve geldik. Güneşe çıkacağım arkadaşlar. Güneş buymuş. Land'e tıklayalım. Evet. Ne oldu şimdi?
Şöyle biraz hızlansın, hızlansın, hızlansın. Evet. Hadi. Hadi. Hadi ya, çok hızlı. Biraz hızlan, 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 hızlan. Bunun arkadaşlar burada sayılar yazıyor. Onların bitmesi lazım zaten. Çok hızlı, hayır. Of. Bakın şu anda şey ışınlandım arkadaşlar. Bakın. Dünya orada arkadaşlar. Bakın dünya. Buradan görüyorum. Bakın her zıpladığımızda bakın şöyle oluyor. Çok iyi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi böyle arkadaşlar. Uzay şu anda burası uzaydayız. Buradan geri dönmek için yine rokete ihtiyacımız var. Bu sefer roketi farklı renkte bir roket alacağım. Arkadaşlar roketler şuradan alınıyor. Buradan bu roketi alacağım. Şuradan yakıtları alacağım. Doldurmamız lazım yakıtını. Roketin. Şöyle koyalım. İçine binelim. Şöyle dolduralım arkadaşlar. Doldur, doldur. Çok iyiydi arkadaşlar. Siz de beğendiyseniz fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Belki bir sonraki videomda uzayın başka gezegenine giderim. İstediğimiz gezegene gidebiliyoruz arkadaşlar. Bakın siz şu anda bu videonun yorumlarını yazın arkadaşlar. Bu videonun yorumlarını yazın. İstediğiniz bir gezegeni yazın yorumlara. Ben o gezegene gideyim. Yani Mars, Venüs onun gibi yorumlara yazın. Sizin istediğiniz şeye gideceğim arkadaşlar. Evet, buraya Earth tıklayacağım. Land'e tıklayacağım. Earth yani dünya. Kendi dünyama gireceğim. Şu anda aşağı iniyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Boşluğa tıklayarak arkadaşlar yavaşlatabiliriz. Çünkü çok hızlı inersek patlayabilir arkadaşlar. Sorunlar yaratabiliriz. Yavaşça inmeliyiz. Hadi. Hayır.
Hadi. Tamam, geldik sayılır. Hadi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böyle uzaya gittik arkadaşlar. Bu Veritet heykelini bir sonraki videomda aslında yapacağım arkadaşlar. O zaman videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.